Ay, ay Ramazan'ın ilk günü sahura kalkınca biraz geç kalkmışım ya. Var ya bugün Ece ile anlaşmıştık. Mahallemizdeki bütün insanlara ilk günde, Ramazan'ın ilk gününde iftar yemeği verecektik. Hemen gidip Ece'ye bakayım, o da geç kaldı mı benim gibi, sahura kalkınca uyuyakalmışım. Ece! Komşum Ece'nin yanına gideyim.
Hop.
Hemen kapısını çalayım. Uyuyor mu acaba hala?
Hop.
Ece! Ay şurada şeyimi kapatayım.
Hop.
Ece!
Hop.
Komşum Ece. Ay elimi bile yüzümü bile yıkamadan geldim.
Zili kim çalıyorsa çalmayı bıraksın, uyumak istiyorum.
Ay benim de uykum geliyor ama sahurda ilk defa kalkınca böyle oluyor tabii gecenin üçünde. Ece uyansana artık Ece.
Ay ne oluyor ya?
Evine dalacağım.
Aleyna sen miydin ya? Ben de çok önemli bir şey geldi sandım ya.
<laughs>
Allah Allah.
Ay Ececiğim, ay komşum, ay komşum yerlerde mi uyuyorsun ya? Kalk kalk, unuttun mu? Bugün mahalledeki arkadaşlarımıza, mahalledeki büyüklerimize iftar.
Ay çok susadım valla.
Kalk, hay sakın içme, unutarak içme. <laughs> Oruç tutuyorsun, unutma.
Ne?
Ay az daha unutuyordun ha.
He, doğru ya, ben oruç tutuyordum.
<laughs>
E bari yemek yiyeyim.
Ya Ece <laughs> oruç tutarken yemek de yenmez, su da içilmez, tamam mı? <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya ben aç mı kalayım ben? Yemek yemeyeyim mi ben?
Akşam, akşam ezan okunana kadar, akşam ezan okunana kadar aç kalacaksın.
Aç mı kalayım ben?
Evet, sahur yaptık zaten beraber, unuttun mu?
Aç mı kalayım ben? Pirinç de mi yemeyeyim ben?
Bak bulgur da yemeyeceksin, pirinç de yemeyeceksin. Hiçbir şey yemeyeceksin. Gel buraya.
Aç mı kalayım ben? <laughs>
<laughs> Gel buraya gel. Ece. Ay komşum ya.
Aleyna dur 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 dur.
Heh, otur şuraya. Otur komşum.
Dur hemen şöyle gel şuraya, gel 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 gel.
Heh. Heh, ne istiyorsun? Heh.
Hemen bunun bir şeyini yapmam lazım.
Ne?
Ha, ha, ha.
Heh.
Aç mı kalayım ben? Aç mı kalayım ben?
<laughs> Hemen internetten Instagram'ına yükle bunu Ece. Aç mı kalayım ben diye.
Aç mı kalayım ben?
Ece sen onu bunu bırak da bak bir sürü işimiz var. Dedik ya dün seninle Ramazan'ın ilk gününde mahalledeki komşularımıza, ondan sonra yaşlı teyzelerimize iftar yemeği vereceğiz dedik. Şimdi gidip hepsini çağırmamız gerekiyor.
Evet.
Evet, bir sürü işimiz var. O kadar yemeği nasıl yapacağız bu kadar saatte? Hadi acele etmemiz lazım.
Ya bir şey diyeceğim.
Heh.
Kesinlikle Aden teyze güllaç istiyordur ya.
Tamam bak güllaç da yaparız, diğerlerini de yaparız.
Heh.
Gel bence gidip Şevval'i de çağıralım. Biz ikimiz bunun altından kalkamayız. Ondan yardım isteyelim. Olur mu? Ne dersin?
<coughs> Ne?
Çok yaşa.
Olur olur.
Ay Ramazan'ın ilk gününden hasta mı oldun Ece?
Hep beraber.
Gel. Hadi bakalım. Ay var ya Ece.
Hadi gidelim.
Şimdi ben bir şey diyeceğim. Önce Enes'in yanına uğrayacağım, tamam mı? Enes'in şeyleri vardı, bir tane tanıdıkları vardı, böyle sandalye, masa falan, böyle onları getirsin bol bol. Çünkü kalabalık olacağız. Hemen bir uğrayayım bakayım Enes evde mi? Ay Ramazan'a özel ne güzel süslemişler ya. Biz de şimdi Ramazan'da yapacağımız yeri süs. Enes! Heh, iyi yaptın Ece. Selam Enes. Oh girelim, gel gel Ece, girsene, gir dedi. Duymuyor musun?
Eh, e, e, kapıyı açmanız lazım bana benim girmem için.
Hala kapıyı çalıyor ya. <laughs> Ya Ece gel gel, al ben açayım. Heh, gir tamam.
Selamun aleyküm.
Selam Enes, nasılsın? Ya Enes bir şey rica edeceğim senden. Hani geçen sene biz iftar yemeği verirken sen bir yerlerden masa sandalye falan getirmiştin ya. Hani bizim evin oraya bahçeyi kurmuştuk. Heh, ondan yine getirttirir misin acaba? Kamyonla getirttir. Biz de sana yardım ederiz kurmana.
Enes masan ne kadar ağırmış ya, kaldıramıyorum.
Ya Ece O değil, o değil. Plastik sandalye masalar getirttirecek ya. Geçen seneki gibi hatırla işte, tamam mı? Enes sen kamyonla getirtirince beni cep telefonundan ara, tamam mı?
He.
Gelip sana yardım edelim. Hadi gel Ece, daha yemekler var. Yemekler çok iş alacak ya.
Hadi gidelim gidelim.
Çok zaman alacak. Hemen gidelim. Ya of Allah'ım, çılgın bir kız ya. Elisa! Elisa nasılsın?
Elisa!
Ay, uyuyor mu acaba hala?
Elisa!
Heh. Ana.
Oo, Elisa saçını boyatmış.
Aa, kırmızı saçlarını sarı yapmış. Çok değişik olmuşsun Elisa. Elisa bu akşam e, iftar yemeği vereceğiz, tamam mı? E, mahallede. Seni de bekliyoruz e, iftar yemeğine. Olur mu arkadaşım? Mutlaka sen de gel. Ay, inşallah gelirsin yani. Çoluk, çocuk, akraba herkesi çağırabilirsin. Herkes gelebilir. Tamam o zaman akşama görüşürüz. Hadi gel Ece. Çabuk.
Haydi görüşürüz.
Görüşürüz. Ay ne güzel ya, baksana. Arıgiller sahura, <laughs> arıgillerle sahura doğru.
Anne teyze. Anne teyze.
Aha, Aden teyze.
Anne teyze.
Aden teyze. Heh, nasılsın?
Anne teyze güllaç yaptı mı güllaç?
<laughs> Yaşlıyım diyor, unuttum diyor süslemeleri diyor. Aden teyzeciğim hiç merak etme, biz sana yardım ederiz süsleme yapmana. Gel Ece, şöyle kapıyı kapatamadı kadın ya. Aden teyzeciğim akşama bak iftar yemeği var. Seni buradan gelip alacağız, hiç merak etme. İftar yemeğine geleceksin, tamam mı? Sakın unutma bak. Bu akşam iftar yemeği bizden. Yemek falan hazırlama hiç. Hiç zahmet etme. Allah'ım.
Oh, Aden teyze pizza mı yaptın?
Ya Ece orucuz, unutup durma ya.
Ah.
Unutup durma ya. Aden teyze bile yaşlı haliyle unutmadı. Sen pizzalarını da getirirsin Aden teyzeciğim, orada yeriz, tamam mı?
Aa.
Hadi gel biz Şevval'in yanına gidelim.
Yine unuttum ya.
Ay Allah'ım, Şevval.
Hemen gidelim.
Uyuyor mu acaba hala bu? Bakayım. Şevval. Aç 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 kız kapıyı. Ha. Merhaba Şevval, nasılsın?
Heh. Merhaba.
Hmm, hayırlı, içeri girelim mi içeri?
Aleyna, biz de başımıza başımızı bağlamayı unutmuşuz. Bak herkes bağlamış.
Ay ne güzel ya.
Rezil ettin bizi ya.
Ramazan'a özel. Ramazan'a özel. Biz de akşama bağlarız Ece.
Şey mi fazla e, biraz daha kumaşın var mı? Ben de saçlarımı bağlayayım hemen. Heh.
<laughs> Tamam sen git bağla şeyden, eşarbından.
Bakayım.
Şevvalcim şimdi akşama şey iftar yemeği vereceğiz de bizim yardıma ihtiyacımız var. O kadar şeyi Ece ile beraber tek başımıza yapamayız. Sen şurada e, mutfağında biraz yemek yapmayı falan bize yardım etsen olur mu acaba ya? He? Tamam. Şimdi Enes sandalyeler falan gelince haber verecek. Sandalyeleri yerleştireceğiz. Sonra süslemeleri yaparız. Aden teyze çünkü evini süslemedi diye üzülmüş. Orada süsleme yaparız. Ondan sonra da yemekleri hazırlarız. O iş bizde diyor. Bir tanesin be. Aferin Şevval. Ece?
Ya şey bak bana böyle bir şey vermişsin. Bu çok seninkine benzemiyor mu?
<laughs> Ece sen bu şeylere benzemişsin biraz ama olsun, neyse bu da olur. <laughs> Hadi gel gidelim. Kimi çağırmadık?
Allah bana ne yaptın ya?
Aden teyzeciğim çok hareket etme bak, bacağın zaten ağrıyor. O pizzayı da daha akşama çok var, sakın yemeği unutma.
Buraya gel Aden teyze.
Ha, orucuz orucuz unutma, akşama kadar yemek yok.
Heh. Sen şöyle içeri gireceksin.
Ay Ece götürdü Aden teyzeyi.
Oturacaksın.
Heh, gel hadi Ece.
He, şuradan da Müge Anlı'yı izleyeceksin.
Nazo. Ay Nazo da temizlik yapıyor. Nazo nasılsın Nazo?
Nazo!
Gel gel gel, kapısını çalalım şuradan. Heh, gel. Selam Nazo. Nasılsın?
Aa, benim arıcık Nazo.
Kolay gelsin. <laughs> Arıcık Nazo. Ya Arıcık Nazo, akşama iftar yemeği veriyoruz. Sakın yemek yapma, tamam mı? Ece ile ben hazırlayacağız. Şevval de yardım edecek. Sen de gelirsin, tamam mı? Tatlı matlı yaparsan tabii onu getirebilirsin. Çok iyi olur yani.
Heh, baklava yap, baklava, baklava yap, bak baklava.
Çünkü tatlımız az. Sen baklava, evet ya Nazo güzel baklava yapar bence. Sen baklava yapabilir misin Nazo? Baklava yaparsan var ya o parmaklarımızı yeriz valla. Kesin sen güzel yaparsın. Tamam yaparım diyor.
Heh, heh.
Teşekkürler Nazo. Gel bakalım.
Eee, eee, Nur, Nur.
Ee, arkadaşlar bu yeni arkadaşlardan biri şuradan. Adı neydi? Nur. Nur. Hemen Nur mu bu?
<laughs> Nur.
Bakayım gelsin bakayım, çalıyorum Nur. Nur sen Nur musun? Çete yaz bakayım, sen Nur musun?
Nur, sen Nur musun?
Yoksa şaşırıyor muyuz, yoksa Deniz miydi?
<laughs>
Bir dakika arkadaşlar, biliyorsunuz Ece'nin Deniz miymiş?
Deniz misin? Deniz'im.
Tamam Deniz'ciğim, kusura bakma yeni geldiğin için.
Pardon Deniz.
<laughs> Öğreniyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz Ece'nin kanalında bir çekiliş yapmıştık. Çekilişte tam on beş kişi Arıgillere girmeye hak kazanmıştı. Biz de artık yeni yeni onların adlarını öğreniyoruz. Yeni yeni yani tanışıyoruz. Bu da Deniz. Aramıza katıldığın için çok teşekkür ederiz Deniz. Arkadaşlar sizler de bizlerle beraber oynamak istiyorsanız kanallarımızda bulunan katıl butonuna tıklayarak bizlerle beraber oynayabilirsiniz. Denizciğim, heh, akşama iftar yemeğine seni de davet etmek istiyorum.
Ha, şöyle gideyim de şapkamı düzelteyim ben.
Sen de gel, tamam mı iftar yemeğine? Olur mu arkadaşım? Sen de mutlaka gel, seni de bekliyoruz. Ece ne yapıyorsun Deniz'in evinde?
Aa, bu neymiş?
Ne yapıyorsun tuvalette?
Aa.
Ece ne yapıyorsun?
Aa!
<laughs> Ay kafasına bir şey geçirdi. Olur diyor.
Koreliyim ben.
Akşama seni de bekliyoruz.
Konnichiwa.
Ece Koreli olma kız. <laughs> Konnichiwa diyor ya.
<laughs>
Tamam görüşürüz o zaman akşama. Ece koş. Telefonumu evde unutmuşum. Enes aradıysa valla hiç duymamışımdır. Bak bakayım senin telefonuna arayan soran var mı?
Heh, hemen bakayım hemen telefonumdan.
Aden. Aden teyzem var ya yetmiş yaşında ama hiç durmuyor arkadaşlar. Böyle siz de yaşlandığınızda Aden teyzem gibi olun. Maşallah maşallah.
Ya Aden teyze bak gel otur Aden teyze ya.
<laughs> Ay ay hiç oturmuyor ya. Bakayım ben şey Enes gelmiş. Aa gelmiş gelmiş. Ece koş koş. Baksana tırla getirmiş şeylerini.
Uh. Heh, Aden teyzeyi buraya oturtalım.
Gel. Ah, oo.
Aden teyze sen otur buraya.
Enes masaları bile kurmuşsun ya. Çok teşekkürler. Sen böyle şeyleri hazırlamışsın. Biz daha yemekleri yapmadık Ece.
Oo. Aleyna.
Heh, evet.
Hadi gel yemekleri yapalım ya. Gel gel acele edelim ya.
Tamam. Enes sen bunun üstüne bir çadır, bir ışıklandırma falan kur. Aden teyzeciğim madem yardım etmek istiyorsun Enes'e süslemelerde yardım etsen olur mu? Tamam mı? Süslemelerde yardım et. Bu Ramazan süslemesi yapın siz beraber.
Ne?
Işıklar mışıklar. Hadi gel Şevvalcığım, çok teşekkürler. Bak yapmış getirmiş bile. Onları bir yere koyalım da soğumasın. Ece neredesin? Benim evimde misin?
Heh, benim evimdeyim. Benim evde.
Tamam. Oh aşçı şeyini takmış. Hemen Ece çorbalara falan başlayalım gel.
Heh, bıyık.
Koş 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 koş. Hemen başlayalım.
Şuradan da. Tamam tamam hadi başlayalım.
Sen neler getirdin Şevval? Neler yaptın bakalım yemek olarak? Sen yaz ben okurum. Ece çorbayı koy. Allah'ım bak hemen şeylerini de giydi.
Heh.
Aşçı kıyafetlerini.
Şimdi ilk öncelikle benim aklımda neler yapmamız gerektiği hakkında şeyler var. İlk öncelikle ha, arkadaşlar ilk öncelikle çorba.
Tamam zaten çorba. Çorbayla başlanıyor.
Çorba olarak tavuk çorbası, mercimek çorbası, ve eee, bu ne ya?
Tamam. Yayla. Yayla.
Yayla çorbası.
Tamam.
Evet.
Üç çeşit çorba. Tamam, o zaman üçümüz her birimiz bir tanesini yapalım. Ben yayla çorbasını yapayım. Sen tavuk çorbasını yap. Şevval de mercimeği yapsın.
Ben tavuk çorbasını yapayım.
Tamam mı? Tamam öyle yapalım. Ondan sonra herkes çorbaları bitirdikten sonra ana yemekte ne var Ece? Ana yemekte ne vereceğiz?
Ana yemekte şöyle bir bakayım.
Söyle bakalım ne varmış?
Ee, eee, ne yesek ya?
Bak bakayım.
Burada bir sürü şey var ama bence bak şöyle, evet, etli bir yemek olarak belki lahmacun yiyebiliriz.
Ya Ece etli bir yemek olması lazım. Ne seçelim? Hı. Aa güzel güzel fikir. Lahmacun ayran. Lahmacun ayran. Tavuk mu yapalım?
Ha, lahmacun ayran.
Bence lahmacun ayran kolay ya.
Bakın lahmacun ayran, bir de sucuk da yapalım, sucuk.
Heh. Tamam.
Ah, kim geldi?
Ece sucuklu pide yaparız o zaman. Sucuklu pide. Tamam mı? Güzel. Heh, Nazo geldi.
Hoş geldin Nazo.
Aa baklavayı getirmiş.
Tatlıları mı getirdin?
Ay sağ ol be Nazo.
Nazo, Nazo içeri gel Nazo, sen de bize tatlılarda yardım edersin.
Gelin gelin. Tamam Nazo baklavayı yapmış getirmiş bile. Eline sağlık. Ece o zaman ben lahmacunun... Ne oldu? Lahmacunu hazırlayacaktım. Ne oldu? Ne oldu?
Elimi yaktım.
Ay Ece ben de bir şey oldu zannettim. Soğuk suyun altına tut geçer. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Şevval gel şu soğanları doğrayalım ya. üç kilo beş kilo soğan doğramamız lazım. Heh, su ver su ver Ece. Ay Ece ay Ece.
Ah,
Çok sakarsın ha. Allah'ım ya Rabbim ya.
ah, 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 ah be.
Heh, ah çok iyi oldu. Tamam. Şimdi şurada soğanları doğrayalım biz.
Ah.
Ondan sonra lahmacunun içine kıymaları koyalım. Lahmacunları da pide fırına veririz. Orada pişirirler. İşte bak kolay olmuş olur. Ne dersiniz?
Bence de.
Bir de ayran. Tabii ki de ayrana ihtiyacımız var. Ayran da yapalım. Çok yaşa. Nazo'nun baklavalarından da koyarız arkasına.
Hep beraber, hep beraber.
Oldu da bitti. Çok yaşa, çok yaşa, çok yaşa.
Heh.
Tamam. Oh, çok güzel.
Hemen arkadaşlar ben milkshake yapacağım.
Ben de şurada yapayım. Heh.
Ay, acaba kim geldi?
Yine kapı çalıyor ya. Heh.
Hoş geldin Elisa.
Elisa. Elisa gel, hoş geldin. Gel gel geç buyur.
Hoş geldin, hoş geldin.
Aa kurabiye yapmış.
Gel içeri.
Kurabiye yapmış. Onu da çayın yanında. Hii, çay koymadık Ece.
Heh.
Çabuk. Büyük çaydanlık var ya semavere.
Çabuk çabuk.
Semavere çay koyalım.
Nazo!
Çay koyalım.
Nazo!
Heh, arkadaşlar.
Bak buradaki elma çürümüş. Bana yeşil elma getir Nazo.
<laughs> Semavere çay koyun. Çay. Çayımız hazır olsun. Çünkü büyük insanlar çay içmeyi çok severler.
Şeyde gibi hissettim kendimi.
Aa, çok güzel yapıyorsun Şevval.
Yemekteyiz. <laughs>
Eline sağlık. Eline sağlık. Ece bir şey diyeceğim. Sen şu hadi lahmacunun içini fırına götür de lahmacunu yapsınlar fırında. Koş götür onu.
Tamam, hemen götürüyorum fırınları. Hemen şuradan alayım. Hemen fırına götürüp geliyorum.
Tamam. Hemen fırına götür gel. Ben de bakayım Nazo, bakayım baklavalar nasıl olmuş tadına bakayım diyeceğim ama ay oruç olduğumu unuttum ya. Oruçken tadına mı bakılır? Hemen şeylere bakmaya gidiyorum ben. Aden teyzeyle Enes ne yaptılar acaba? Ne durumda şeyler? Bakayım ilerleme var mı? Oo ışıklandırmaları yapmışlar. Giriş yapmışlar. Ya çok güzel olmuş ya. Elinize sağlık. Var ya Aden teyzem eline sağlık. Işıklandırmalar falan harika olmuş. Tamam biz de birazdan yemekleri getireceğiz. Ya çok iyi çok iyi olmuş. Hemen gideyim ben. Ece nerede kaldın?
Ha.
Geldi mi acaba Ece?
Alo Aleyna.
Ha, neredesin?
Alo.
Evet.
Ya bu adam var ya o kadar sakar ki yapamıyor.
Hii. Ay Ece, öbür adam bak yakmasın sakın.
Lahmacunları yakacak.
Ay teşekkür ederim. Bak telefonun hoparlörü açmış Şevval. Ya bir şey diyeceğim Ece. Bizim orada bir Hasan Usta vardı.
Efendim.
Hasan Usta. Hasan Usta'ya ver, tamam mı? O çok iyi yapar. Hasan Usta.
Tamam tamam Hasan Usta'ya veriyorum o zaman.
Tamam. Oh teşekkürler Şevval.
Beş dakikaya gelirim.
Gel. Arkadaşlar hadi biz de şimdi gidelim yemekleri şeye koyalım. Yavaş yavaş e, oraya taşımaya başlayalım mı yemekleri, çorbaları? Ne dersiniz? Ha? Şöyle poşetleri alalım alalım taşıyalım hadi. Şey nerede ya? Ay Aden. Pardon Aden değil Elisa. Gidip Deniz'i de alır mısın? Deniz de gelsin bize yardım etsin. Hah geldi. Oh tam tam zamanında. Deniz. Heh, yardıma geldim diyor. Tam seni yardıma çağıracaktım ya. Hasan Usta. <laughs> Hasan Usta da gelmiş.
Merhabalar. Selamun aleyküm.
Merhabalar Hasan Usta.
Lahmacun isteyen kimdi acaba?
Aleykümselam. Bizdik bizdik Hasan Usta ama onları şimdi şeye götüreceğiz. Şurada bizim e, iftar çadırı olacak. İftar çadırına götüreceğiz.
Enesene. He.
Pasta, parasını da veriyor. Oh.
Enes!
Gelin gelin arkadaşlar, bu şunlar hepsini, çorbaları, pastaları hepsini taşıyalım.
Enes!
Elisa sen de yardım et. Heh, taşıyalım onları, götürelim, yerleştirelim artık.
Lahmacunlar.
Oh, gidin bakalım. Yürüyün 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 bakayım nasıl olmuş. Birazdan zaten akşam olacağı zaman heh, yerleştirelim. Akşam olmadan, vakit yaklaşmadan hepsini yerleştirelim. Yemekleri falan. Ece, e, neredesin?
Efendim?
Ay çok şükür ya, Hasan Usta şeyleri getirdi, sen daha gelemedin, gel. Hemen yerleştirelim şeyleri, içecekleri falan hepsini koyalım. Çok iyi olacak.
Uh.
He?
Ha, tamam hadi ben de benim yaptığım şeyleri koyayım şöyle.
Tamam. Tabakları koy. Ece Ece tabakları koysana. Hani tabaklar vardı. Nerede tabaklar?
Hı hı.
Hii, tabakları unuttuk.
Hemen koyayım.
Ay ben gidip merkezden plastik tabak falan mı alsam acaba şeyden, markete gidip? He?
Annem de boş ver ya, bizim evdeki misafir tabaklarını getireyim yeter öyle.
Tamam. İnşallah kırılmaz ya. İnşallah kırılmaz Ece. Tamam mı?
Annem beni öldürür eğer kırılırsa zaten.
<laughs> Ne olacak ya? İnşallah kırılmaz. Şey diyeceğim. Ece, lahmacun hazır, ayran hazır.
Efendim?
Tatlı olarak baklava var. Üç çeşit çorba yaptık. Ondan sonra e, başka başka bir şey gerek yok değil mi?
Evet.
Salata da mı yapsak acaba? Belki lahmacun içine.
Bence de gerek yok.
Maydanoz falan koyalım ya, değil mi?
Aleyna sen şeyli salata yap. E, havuç, mor lahana bir de marullu salata. O çok güzel oluyor.
Tamam, güzel olur. Tamam, ben ondan yaparım. Bir de soğan koyarım içine kocaman kocaman. Oh, tamam, tabakları.
Ee, hayır soğan koyma.
Hadi Ece tabakları yerleştir buralara, tabakları. Hani vardı ya tabaklar.
Ya ben niye bir şey koyamıyorum bunun üstüne?
Ay tüh, yemek de mi konulmuyor? Yemek de mi konulmuyor? Neyse bak şöyle şuraları şuralara koyarız. Şuradan herkes istediği gibi alır yemeğini.
Hmm, aklıma bir fikir geldi.
Nasıl bir fikir geldi?
<laughs> O kadar güzel bir şey yapacağım ki şimdi.
Bakayım Ece ne yapacak? Anam! Aden teyzem pizzanı da mı getirdin? Şöyle koy istersen pizzanı Aden teyze ya. Vallahi şey olmasın. Çok teşekkürler.
Aden teyze ya çok naziksin. O kadar yetmiş seksen yaşına gelmiş hala yardım etmeye çalışıyor ya.
Hala hem yardım etmeye çalışıyor hem süslemeleri. Ya bir şey diyeceğim Şevval, buradaki süslemeler az olmuş ya. Şu hani şu beyaz ışıklardan gidip getirsene senin evden böyle hani perdeni asmıştın ya o beyaz ışıklardan. Heh, onlardan asalım böyle buralara. Akşam çünkü akşam olduğu zaman karanlık olur. Enes'cim oy vallahi var ya ne, hakkını ödeyemem gerçekten de. Ne güzel hazırlamışsın buraları. Çok sağ ol, çok teşekkürler. Ece, ay, alkış mı yapıyorsun?
Bravo.
Bravo. Ece süslemelere devam et arkadaşım.
Efendim.
Şevval'le beraber. Heh.
Ya buraya şey koyulmuyor.
Bak bak bak.
Bence bakın şöyle yapalım.
Şundan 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 bak. Heh.
Biriniz normal envanterden buranın üstüne çadır koysun.
Nasıl yapalım?
Sonra çadırın üstüne koyalım.
Tamam. Aa, benim envanterim açık. Bir dakika. Ben envanterimden şu...
Normal propslardan değil envanterden arıyorum ama bulamadım.
Ha, acaba bir dakika şundan da mı şöyle koysak nasıl olacak? Bakayım nasıl oldu şu çadır. Çadır. Aa, tam iftar çadırı oldu ha. Güzel oldu. Şöyle koyayım mı? Ana. Şöyle.
Koyabilirsin bence.
Şöyle bakayım. Nasıl oldu iftar çadırı? Güzel oldu mu?
Ay, çok güzel oldu. Şöyle herkese şöyle.
Arkadaşlar geç kalacağız ama bir an önce acele edelim. Heh, her şey tamam oldu. Ay bak bu sefer daha güzel oldu. Enes çok güzel değiştirdim buraları.
Evet evet.
Çok iyi oldu. Şimdi herkes gelsin bakalım.
Bravo Enes. Bravo.
Herkes gelsin bakalım. Herkes bu tarafa gelsin. Ay Aden teyzeciğim sen de gel, Şevval gel bakalım. Her şeyi bak, baklavalar hazır, lahmacunlar hazır. Her şey sıcak sıcak.
Aden teyzem yorulmuş artık böyle yürüyor.
Akşam da, akşam da olmak üzere. Ece gel şurada karşılayalım bakın. İftar çadırı. İftar çadırına hoş geldiniz. Şurada duralım Ece gel. Buyurun buyurun hoş geldiniz.
Welcome.
Hoş geldiniz. Geçebilirsiniz. Böyle en güzel beğendiğiniz yerlere oturun. Nazo Hanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz Şevval Hanım. Aden teyzem hoş geldin. Deniz Hanım siz de buyurun hanımefendi geçin. Oh oh çok iyi oldu. İstediğiniz yerlere oturun. Bol bol yerimiz var. Herkesi göre. Ay keşke daha çok insan çağırabilseydik. Ay Aden teyzem yavaş yavaş geliyor. Şuna bak tin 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 tin. Yardım etsene Ece Aden teyzeye.
Ay dur yardım edeyim Aden teyzeciğim.
<laughs> Neredeyse ezan okunacak.
Nereye oturmak istersin?
Nereye oturmak isterse otursun. Ben de şöyle şuraya geçeyim. Oh çok güzel oldu değil mi iftar çadırımız?
Buraya mı? Tamam.
Harika oldu ya. Vallahi çok beğendim.
Arkadaşlar son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Dokuz. Ezan okunacak şimdi. Niye geriden geriye <laughs> söylüyorsun Ece? Ezan okunacak zaten. Heh. Ah bak ezan okundu işte. Allah kabul etsin. Herkes açsın.
Arkadaşlar gömün.
Oh. Yavaş. Ay ben de suyla başlayayım.
O dört, o dört teyze çok güzel olmuş.
Nazo. <laughs> Çok güzel olmuş. Bir su da bana verir misin Nazo? Bir su da ben alabilir miyim rica etsem?
Allah kabul etsin arkadaşlar.
Hepinizinkini Allah kabul etsin. Amin. Oh çok teşekkürler Şevval.
Oh.
Hemen alayım. Oh be. Var ya en çok susamışım ha sabahtan beri.
Hemen şuradan.
Oh çok iyi geldi bu.
Ee, e, pardon. Benim buradaki şeyleri almam lazım da.
Ne oldu? Heh.
Vallahi arkadaşlar elimize sağlık ha. Lahmacunlar, o Aden teyzenin pizzası, çorba. Çorbalar nerede? Hii, Ece çorbalar nerede? Çorbaları unuttuk galiba.
Şey çorbalar şey e, Aleyna ben şey çorbaları e, e, şey
Heh. Çorbanın dibini tutturdum deme.
e, şey e, öyle öyle bir şey olmuş olabilir.
Ay. Ya tüh be Ece ya. Neyse arkadaşlar ya. Sağlık olsun canım. Bunlarla da doyarız. Az olsun öz olsun değil mi? Sonuçta yemek yiyoruz yani. Zaten bütün gün aç kaldığımız için vallahi çok iyi geldi bana bu yemekler. Oh, lahmacun çok güzel olmuş ha.
O
Hasan Usta çok iyi yapmış. Arkadaşlar emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Bence de.
Yani şimdi Nazo sonuçta tatlıları yaptı. Şevval çorbalara yardım etti. Her şeyi getir götür. Vallahi çok yardımı dokundu.
Ben hiçbir şey yapmadım değil mi Aleyna?
Ay arkadaşım kankim zaten biz ikimiz organize ettik.
Küstüm sana.
Yani Enes desem böyle bütün gün koşturdu. Masalar, sandalyeler, böyle organizasyonlar. Ondan sonra Elisa geldi, her şeye yardım etti. Ay Elisa'cığım çok teşekkür ederim. Aden teyzem o yaşlı haline rağmen yani. Yaşlı haline rağmen bize yardım etti. Bütün mahalle, Deniz'de hep beraber çok güzel bir bence şey yapmış olduk değil mi? Ne güzel oldu. Bayıldım ya.
Ay evet ben de çok beğendim.
Oh be.
Bayağı güzel oldu bayağı.
Ya Ece biliyor musun ne unuttuk? Ne unuttuk biliyor musun?
Ne?
Valla Ramazan'da en güzel şey valla böyle şeyden sonra, iftardan sonra gösteri falan seyretmek. Hacivat'la Karagöz gösterisi olsaydı ne güzel olurdu ya. Değil mi? Ay bir şey diyeceğim.
Teyzeciğim. Aden teyzeciğim.
Şey. Heh.
Aden teyze.
Heh, ne oldu?
Seni sahneye davet ediyoruz.
Aden teyzem gel bakalım, sen çok seversin gösteri yapmayı. Bir gölge gezirsin.
Şevval Hanım sizi sahneye davet ediyoruz.
<laughs> Valla Şevval'den çok güzel Hacivat'la Karagöz olur. Bakayım.
Ha şimdi şey yapıyoruz değil mi böyle?
Oo.
Ya rol yapıyoruz değil mi?
Evet.
Heh.
Nasılsın Hacivat'ım? <laughs> Hacı Cavcav. Öyle falan demeniz lazım ama Ece Enes'i siz bir nasıl dişin çıktı ya?
Dişim çıktı.
Kim kopardı dişini?
<laughs> Ya rol yapıyorum, rol rol.
Hacı Cavcav. <laughs> Tamam işte onu diyorum ben de. Neyse biz en, en iyi bildiğimiz şeyi yapalım da dans edelim bari ya. Çünkü dans edince de güzel oluyor yani. Oo valla Aden teyzem bu yaşına rağmen döktürüyor döktürüyor. Aden teyzem çok güzel <laughs> dans ediyorsun.
Aden teyze. Arkadaşlar herkes Aden teyzeye bir alkış.
Bence de Aden teyze bir alkışı hak etti ya. Çok iyi oldu gerçekten de. Oh süper var ya. Bu etkinliğe ben bayıldım. Çok da iyi oldu. Arıgiller ekibiyle beraber harika bir iftar yemeği verdik. Arkadaşlar hepinizin tekrar eline sağlık. Ben de şöyle geçeyim. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.